Arkadaşlar merhabalar, tekrardan sayfa yüz on sekiz yüz on dokuzdan devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar burada da yine konu testimiz var bir. Karışık sorulardan oluşuyor. Şimdi bize neyi vermiş? Kotanjant x'in, şunu pardon biraz artırayım. Hı, oldu. Kotanjant x'in iki olduğunu vermiş. Ama işlemde neyi yapıyor bu? Tanjant x'ler var değil mi? Kotanjant x ile biz ne demiştik? Tanjant x birbirini ne yapıyordu? bir bölülü haliydi. bir bölü iki gelir tanjant x bize oradan o zaman. Şimdi burada öncelikle içler dışlar yapsak. dört tane tanjant x artı e, dört tane kotanjant y eşitmiş. üç tane kotanjant y eksi üç tane tanjant x. Arkadaşlar bunu bu tarafa atarsak yedi tane tanjant x, bunu bu tarafa atarsak eksi, şunu güzel yazayım. Gayret. Eksi kotanjant y'ye eşitmiş arkadaşlar. Şimdi tanjant x'in değerini biliyorduk. Biz getirip yerine yazalım. Yani buraya bir bölü iki yazarsak arkadaşlar yedi bölü iki eksi kotanjant y ise buradan kotanjant y bize eksi yedi bölü iki gelir. Bize sorduğu ne? Tanjant y. O zaman ters çevireceğiz arkadaşlar. Tanjant y'miz eksi iki bölü yedi gelecektir. Bize cevabımız burada Bursa şıkkıydı. Burada da bize bir üçgen tarif etmiş. A B D dik üçgeni var arkadaşlar. Bakın öncelikle dik üçgeni çizelim. Şimdi dik olan nere? Şurası önemli. Burada bize bunu vermiş. B A A D'ye dikmiş arkadaşlar. Demek ki ortada olan A. Şuraya B desek, şuraya D desek. Bakın B A A D'ye dik oldu. Şimdi başka ne vermiş bize? B A bir demiş arkadaşlar. Yani şurası birmiş. A D de dörtmüş. Bizden istenilen şey ne? M A B D. A B D açısı alfaymış arkadaşlar. A B D açım alfa ise. Şuraya alfayı yerleştireyim. A D B açımda arkadaşlar tetaymış. E şimdi buna bağlı bize neyi sormuş? Tanjant alfa. Tanjant alfa arkadaşlar. Karşı bölü komşudan ne gelir bize? dört gelir. Kotanjant teta. Kotanjant teta da arkadaşlar komşu bölü karşıdan o da dört gelir. Zaten tanjantda kotanjant ne yapıyor? Birbirini doksana tamamlıyordu değil mi? Alfa teta birbirini doksana tamamladığı için tanjant dört ise kotanjant da otomatikmen teta da dört gelmeli. O halde toplamları da ne geliyormuş bize demek ki? sekiz geliyormuş. Cevap Edirne'ydi.
Şimdi buraya gelince şekilde özel yapım gönye A B C üçgeninin içine yerleştirilmiş. A B'nin beş kök beş olduğunu biliyorum. B C A açısı kırk beşmiş. Kotanjant alfa bir bölü ikiymiş. Buna göre A C kaç santimdir demiş. Şimdi arkadaşlar şu kırk beşin karşısına ben hiçbir şeye bakmadan ilk önce yapacağım şey ne? Onun karşısına bir dik yerleştirmek. Tamam. Şimdi şunu biraz büyütsek. Bakın şunu göstermek istiyorum. Şu açı alfa ise arkadaşlar şuradaki açıda ne olacak? Alfa olacak değil mi? Yöndeş açıda. Şimdi bu gönyede baksak kotanjant alfa bir bölü ikiymiş. Arkadaşlar yani şura bir ise bura neymiş? ikiymiş. Oradaki alfa burada nereye denk geliyor arkadaşlar? Alfa şuna denk geliyor değil mi? Çünkü kısa kenar uzun kenar gönyeyi yatırmış. Şimdi burada alfamız neydi? Kotanjant alfa, alfanın karşısı daha doğrusu iki idi arkadaşlar. Şuraya ben teta dersem şuradaki açı aslında ne oluyor? Onu kırmızıyla daha net gösteririm gibi. Bakın şuradaki B açısı da teta. Şuradaki kalan açı da teta. Bura ne? Dik. E bura teta ise arkadaşlar şuraya da ne gelir? Alfa gelir değil mi? Şimdi alfanın ne olduğunu biliyoruz biz. Şu bildiklerimizi bir yerine yazalım. Şu fazla bilgileri silelim ya da şuradaki teta dursun. Şimdi şuranın beş kök beş olduğunu buldum. Alfayı bulduk. Bura dik. Kotanjant alfa neydi? bir bölü iki idi arkadaşlar. Şimdi burada bu kez değer olduğu için bir önceki videodaki sorularda ne dedim? Oran verilmişse bire iki yazın geçin. Buralara hiç K yerleştirmeyin. Zaten sadeleşecek dedim değil mi? Oralarda ortalıkta uzunluk yoktu arkadaşlar. Bu kez ortalıkta uzunluk var. Mecbur K'lı gitmem lazım. Kotanjant alfa iki bölü bir ise arkadaşlar. Şura iki K. Şura demek ki neye gelecek bize? K gelecek. Bura iki K ise arkadaşlar. Burada ne olacak? iki K gelecek. Burada iki kök iki K mı gelecek? İnşallah doğru yaptık. Bir kontrol edelim. Kotanjant alfayı hiç de doğru yapmadık arkadaşlar. En baştan yanlış yapmışız. Kotanjant alfa bir bölü iki dediği için şura bir, şura iki olacak. Dolayısıyla durun baştan yapalım. Çözümümü sevmedim. Baştan yanlış gitmiş. Çünkü ne dedik? İlk başta dik üçgeni konduruyoruz dedik. Şura kotanjant alfa bir bölü iki miydi arkadaşlar? Şura bir, o zaman bura ne? iki. Lan az önce böyle miydi? Doğru mu yapmışız lan soruyu? Neyse giden gitti. Kalan sahalara bakacağız. Şura arkadaşlar bu alfa açım. Şuraya ne dedik biz? Teta dedik. Bunları biraz hem de silmişken düzgünce göstereyim de. Şunu yine küçültelim.
Bakın şurası ne arkadaşlar? Alfa. Şurası ne? Teta. O zaman burada ne olur? Teta olur değil mi? Çünkü bakın burada dik, burada dik, yöndeş açı bunlar. O halde şurada ne olur arkadaşlar? Alfa olur mu? Şimdi tekrar yazımızı büyütelim. Şimdi alfanın ne olduğunu biliyorduk biz. Ee, bir bölü iki değil mi? Komşu bölü karşı bir bölü iki idi. Şimdi gelelim buraya. Komşu bölü karşı bir bölü iki mi gelecek? Bura K ise bura ne olacak arkadaşlar? iki K olacak. Burada K, o halde bura K kök iki geldi. Şuranın da ne olduğunu biliyorum ben. Neyi vermiş bize A B uzunluğunu? beş kök beş vermiş. E arkadaşlar şuradaki üçgenden, bakın şuradaki üçgenden Pisagor'u uygularsak K kare artı iki K'nın karesinden dört K kare beş K kare arkadaşlar. Çarparsak burayı ne gelecek? yüz yirmi beş K karemiz yirmi beş ise K'mız ne geldi? beş. E bize burayı soruyordu arkadaşlar. Orada o halde beş kök beş gelir. Pardon, nereden beş kök beş gelir? beş kök iki gelir. Çünkü orada neydi? beş K kök iki idi arkadaşlar. Burada beş kök ikiymiş. Demek ki cevabım Bursa şıkkıydı. İyi ki bir soru çözdük ha. Malamat olduk. Şimdi şu soru tipinde de arkadaşlar. Burada şunu biraz görmeniz lazım. Bak. Şurayla kırmızıyla çizeyim. Şura her ne kadar dar açı gibi görünse de bu ne? Bir küp. üç boyutlu düşünmemiz lazım. Şuradaki açı arkadaşlar birbirine diktir. Tamam. Çünkü biri yatay düzlemde, biri dikey düzlemde. Yatay düzlemdeki açıyla dikey düzlemdeki açı daima birbirine dik olur. Burada üç boyutlu düşüneceksiniz. Tamam. Şimdi şuraya baksak arkadaşlar. Şuranın uzunluğu ne? iki. Şura bir, şura bir ise şurada da bir geniş açı gibi görünen ne var? Diklik var arkadaşlar. bir, bir ise şuradaki uzunluk neye geldi bize? Bunu maviyle yazalım da belli olsun ya. Yeşil pek belli olmadı. Şura iki dedik. Bakın şura bir dedik. Şura bir dedik. O zaman burası neye geldi? Kök iki geldi. O üçgeni şuraya daha insancıl şartlarda bir yere sürükleyelim arkadaşlar. Lan. Şura nokta. Bakın. Şimdi şurası ne? Kök iki. Burası ne arkadaşlar? iki geldi mi? E, Pisagor'u uygularsak ikinin karesi dört. Buradan da kökten kurtuldu. iki geldi. altı. Bura demek ki neymiş? Kök altı. Bize sorduğu açı şuradaki açı arkadaşlar. Tamam. Şimdi o açı yani kosinüs A B C'yi mi soruyordu bu adam bize? Kosinüs A B C ne geliyor? Kök iki bölü kök altı mı geliyor arkadaşlar? O da kök iki, şöyle yapalım hatta.
Kök altı ile genişletirsek kök iki çarpı kök altı bölü altı mı geldi? Burası da kök on iki bölü altı. Ee, bu da üç kök iki olduğundan arkadaşlar şunu sadeleştirirsek kök iki bölü iki gelir bize. Yani cevabımız Ceyhan'dı burada da. Dediğim gibi şuradaki diklikleri görürseniz arkadaşlar soru basit. Beşinci sorumuz. Yine bir üçgen tarif etmiş bize. Bu üçgen bu kez ne? Dar açılı arkadaşlar. O üçgeni şuraya çizsek. Dar açılı. Şunu alalım. Ee, A B C. A B C üçgeni. B C neymiş? A birimmiş arkadaşlar. Onu hemen konduralım. Şuramız A birim. Ee, A C B birim. B birim. Şuraya da zaten C birim kaldı. Bize demiş ki A C B açısı alfa. Şuramız alfa. A B C açısı da teta. Buramız da teta. Bize B çarpı kosinüs alfa, C çarpı kosinüs teta eşitini sormuş. Şimdi gençler burada e, bu teta'yı, bu alfayı, bu üçgende benim kullanabilmem için trigonometrik olarak neyi lazım? Bunların karşısına bir dik lazım değil mi? Tuttuk. Buradan bir dik indirdik arkadaşlar. Şurası ne olsun? H olsun. Tamam. İndirdiğim dikmenin uzunluğu H olsun. Şimdi bakın B çarpı kosinüs alfa lazım bize. Şurayı da arkadaşlar e, H, K, M diye ayırayım ben. Şuralar dik değil mi? Şimdi bakın şu alfanın kosinüsüne bakalım arkadaşlar. Şimdi şurada bize dediği B çarpı kosinüs alfa. Kosinüs alfa ne arkadaşlar? M bölü B. Artı, şimdi gelelim şuraya. C çarpı kosinüs teta. Kosinüs teta neye gelecek arkadaşlar? Şuradan bakın. K bölü C gelecek değil mi? Buradan B'lerle buradaki C'ler sadeleşirse bura M artı K geldi arkadaşlar. E, M artı K neye eşitti? B C uzunluğuna eşitti. B C uzunluğu neydi arkadaşlar? A'ya eşitti. Cevabım da buradan Edirne geldi. Güzel bir soruydu. Buraya gelelim. Bize neyi vermiş? Bir açı ortayımız var. Bir de sinüs oranımız var. A D'nin ne olduğunu söylemiş bize? X olduğunu söylemiş arkadaşlar. D C'miz de neymiş? X artı birmiş. Bir de neyimiz var tabi? Bakın üçgenimiz dik. Bir de bize sinüs oranı vermiş. Sinüs alfa, yani şuradaki açının sinüsü dört bölü beşmiş. Bura dört K. Bura beş K oldu mu o zaman? Arkadaşlar bakın. Açı ortay teoreminde dört K'nın X'e oranı beş K'nın X artı bire oranına mı eşit? Şurada K'ları yok ettik. İçler dışlar yaptık. dört X artı dört eşittir beş X'e. Karşıya atarsak X demek ki neye eşitmiş arkadaşlar? dörde. Yani şu uzunluğumuz dört, bu uzunluğumuz beş. Bize neyi sormuş? A C'yi. Yani şurayı komple mi soruyor? O zaman dört, beş daha ne gelir oradan bize? dokuz geldi buradan da gençler. Yedinci sorumuz merdiven kaydırmaca sorusu mu? Şimdi arkadaşlar bakın burada sabit kalan ne? Merdiven kaydıkça düşey uzunluk değişiyor. Bura azalıyor düşey uzunluk. Yatay uzunluk değişiyor. Bura artıyor. Açı gitgide ne oluyor? Bu merdiven aşağı doğru çekildiği için arkadaşlar şöyle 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 geliyor. Açı da gitgide daralıyor. Demek ki dikey değişiyor. Yatay değişiyor. Açı değişiyor. Değişmeyen tek şey burada merdivanın boyu gençler. Tamam. Şimdi o halde bu soruyu ona göre çözelim. Bize hiç merdivanın boyu hakkında bir şey demiş mi? Aşağıda merdivenin duvar üzerinde konumu verilmiş. yüz elli, iki yüz. Şimdi burada da şuna bakalım mı arkadaşlar? Şura e, elli çarpı üç değil mi? yüz elli dediğim şey. Bura elli çarpı dört mü arkadaşlar? Bakın yine üç, dört, beş üçgeninin elli katı geldi. E burada arkadaşlar beş çarpı elliden iki yüz elli olur. Demek ki bu merdivenin boyu iki yüz elli santim. E şimdi bura iki yüz kırk, iki yüz elli. Bu bize hangi üçgeni hatırlattı? yedi, yirmi dört, yirmi beşin on katı. E buranın ne suçu var? Orayı da on ile çarparsam yetmiş, iki yüz kırk, yirmi beş, yetmiş, iki yüz kırk, iki yüz elli üçgeni geldi. Bize sinüs teta tanjant, şuraları temizleyelim. Şöyle yazalım hatta. Sinüs alfa. Alfa ilk üçgende arkadaşlar karşı bölü komşudan iki yüz bölü iki yüz elli geldi. Sonrası neymiş? Tanjant teta. Bu ikinci şekilde arkadaşlar yetmiş bölü iki yüz kırk mı geldi? yetmiş bölü iki yüz kırk. Bizlerden bunu çarpmamızı istiyor. Yani iki yüz bölü iki yüz elli çarpı yetmiş bölü iki yüz kırk. sıfır gitti, sıfır gitti, sıfır gitti, sıfır gitti arkadaşlar. Buradan e, dörde böldük altı, dörde böldük beş. O halde yedi kere beş, otuz beş. Buradan yüz elli mi geldi? Onları nerede sadeleştirmedik? He, şu beş ile de şu beş sadeleşse, yirmi beş sadeleşse arkadaşlar. Buradan beş kalır. O da yedi bölü otuz ediyor. Yani cevap Edirne şıkkıydı burada da.
Burada ne demiş? Bize bir açısını vermiş. Dik kenarın doksan, otuz, demek ki altmış üçgeni var arkadaşlar. Bize bir de burada B D D C oranını vermiş. B D D C oranı neymiş? bire üç. Arkadaşlar bakın başka uzunluk yok. Sorduğu da oran, o halde direkt daya geçsin. bire üç oran mı var? bir D üç D. Tamam. Şöyle hemen bunun karşısına dik çizsek bura ne olur? altmış olur. otuzun karşısı doksan iki üç ise bura üç bölü iki olur. Rasyonelle uğraşmayı hiç sevmem. bire üç oran yok mu? Ben onu ikiye altı yaparım. Burayı üç yaparım. Hiç başım ağrımaz. Burada neye gelir arkadaşlar? üç kök üç gelir. Şimdi buradan yapacağımızı yaptık bence. Tanjant D A C'yi soruyor. D A C yani şuradaki boyadığım açının tanjantını istiyor arkadaşlar. Şimdi burada o açının karşısında tek bildiğim ne var? iki var. Başka da bir halt bildiğim yok. Bana verdiği başka da bir halt yok zaten. Ama şunu bilirim. Bura otuz ise arkadaşlar şura neye geldi? altmış. Ben şuranın da ne olduğunu biliyorum. altmış. E şimdi bu üçgenleri benzer yapsak bakın. Şu üçgenle tamam. Ee, neyle çizsek? Kırmızı herhalde onu incitmez. Şu üçgen lan boyanla benzer üçgenler oldu. Tamam. Yeşille bu küçük yeşil üçgenle bu üçgenin tamamı benzer oldu. E şimdi benzerliği kuralım. Bakın. altmışın karşısı arkadaşlar üç kök üç bölü büyük üçgende altmışın karşısı altı ikiden sekiz eşittir. Neyimizin karşılığı var başka? otuzun karşısı arkadaşlar üç. Büyük üçgende otuzun karşısı şuraya x desek x geldi. Buradaki üçler ne oldu? Sadeleşti. İçler dışlar yaparsam x buradan sekiz bölü kök üç geldi arkadaşlar. Tamam. Şuradaki uzunluğumuz demek ki sekiz bölü kök üçmüş. Şimdi şurayı biliyorum iki. Şu aradaki pislikleri sileyim. Şuranın sekiz bölü üç olduğunu yazayım. Şimdi bize ne lazımdı? Tanjant D A C lazımdı değil mi? Yani karşı bölü komşu. Tanjant D A C karşımız ne arkadaşlar? iki. Komşumuz ne? sekiz bölü üç değil. O bu arada sekiz bölü kök üç. Buradan da arkadaşlar birinciyi aynen yazar. İkinciyi ters çevirirsem şunla şu gider. Kök üç bölü dört gelir bize. Cevabımız Denizli gelir. Buradan da benzerlik yaptık, çıkarttık. Şimdi yine oran var. Başka bir uzunluk var mı? Yok. Demek ki bunları direkt sayı olarak geçeceğiz. D E, E C'nin dört katı mıymış? Yani buraya bir verirsek arkadaşlar bura dört. Bu bir kare olduğuna göre beş. Burada ne geldi? beş.
Şimdi trigonometrinin diğer bir mantığına gelelim. Daha doğrusu ilk sorularda bahsettiğim mantık. Bize ne lazımdı arkadaşlar? Bu açının trigonometrik oranlarını bilmem için dik üçgenin içinde olması lazımdı. Tamam. Dik üçgenim var. İlk şartı sağlıyor. İlk şartım dik üçgenin içinde olmalı. İkinci şartım da o dik üçgenin kenarlarını bilmem lazım. Şimdi bakın. beşi biliyorum. A F ortada mı? Yok. B F ortada mı? Yok. Ben burada bu işime yarar mı? Yaramaz arkadaşlar. O zaman işime yarayan yere onu götürmem lazım. Şuraya beta desek alfa beta doksan sa e şura ne oldu? Alfa oldu. Bakın dik üçgenin içine getirdim. Hem de bu üçgenin kenarlarını biliyorum. Tamam. Trigonometrinin e, özellikle üçgen sorularındaki mantığı budur arkadaşlar. Kenarlarını bildiğim bir dik üçgenin içine o açıyı almam lazım. Alamıyorsam da o açıyı taşımam lazım ya da benzerlik kurmam lazım. O halde bakalım. Bize neyi soruyordu? Sekant alfayı. Şu üçgeni öncelikle bir çizelim de dışarıya bir hayrımız olsun. Şimdi bura dik arkadaşlar. Şura beş, bura dört, on altı, yirmi beşten burada neye gelecek bize? Kök kırk bir şu alfa açımız. Kosinüs alfayı bulsak buradan. Kosinüs alfa arkadaşlar beş bölü kök kırk bir mi? Sekant alfa dediğimiz, bilmeyenler için yazayım. Azıcık da güzel yazayım. Sekant alfa denilen şey arkadaşlar kosinüsün özel hali. Özelliği ne? bir bölülü hali. Yani kosinüsü ters çevirerek elde ediyorum. E beş bölü kök kırk bir ise arkadaşlar kök kırk bir bölü beş de sekant alfayı verir bize. Kök kırk bir bölü beş cevap Adana'ydı burada da. onuncu soru şekil sorusu arkadaşlar. Güzel bir. Burada ne olmuş? Ee, bariyer bağlantı noktasından zeminden bir metre uzunlukta cart curt bilgiler vermiş. Mantık şu. Bariyer buradayken ne yapmış? Kalkmış. Ne kadar arkadaşlar? Pardon. Onu anlatmış bize. Ha, alfa derece. Şöyle yapar mıyım? Şimdi bu alfa derece zeminden yol almış. Şimdi bakın burada da önemli olan ne arkadaşlar? Bakın şuradan şuraya olan kısım bu bariyerin boyu değil mi? Bu ne kadarmış? on. O değişmeyeceği için o onu getirdik buraya yazdık. Başka bize sinüs alfayı vermiş. Sinüs alfa karşı bölü hipotenüs değil mi? E burada ne geldi? altı. O zaman burada ne geldi? sekiz. Şimdi arkadaşlar şurada neymiş? bir. Bakın. Şura bizim için y idi arkadaşlar. altı burada, bir buradaysa y bize ne geldi? yedi geldi. yediyi de yedi gibi yaparsam yedi geldi. Bir de x var şurada. O da şuradaki uzunluk arkadaşlar. Bura neye geldi? sekiz geldi. X eşittir sekiz. Toplarsam on beş cevap Ceyhan. Şimdi şunu soranınız olabilir. Şuraları silerek cevap vereyim.
Şuradaki garsambaları bir alayım. Şura on iken şuradaki uzunluk niye on olmuyor? Mavi çizdiğim uzunluk niye on olmuyor diyebilirsiniz. Bakın şekli yaklaştırırsak arkadaşlar, hatta şöyle açıklayayım onu. Bu bariyer böyle kalktıkça şuradan gelen uzunluk ne oluyor? Azalıyor. Bakın orası sekize düşmüş, tamam. Yani bura on diye, bura hep on kalacak diye bir şey yok. O bariyerin boyu on. Bariyer yukarı kalktıkça alttaki uzunluk azalıyor. Bariyer düzeye paralelken orada onsa ora on olur. İnşallah anlattım. Kafanıza takılır diye. Kafanıza takılmayan şeyi de kafanıza takmış olabilirim. Kusura bakmayın. Burada da ne demiş? Bir aslan, iki tane geyik, birine elli üç açılık, birine otuz yedi açılık şeyi mi var? Düşeye göre. Burada arkadaşlar bize verdiği ne var? B D C noktaları doğrusal olmak üzere A noktasından aslanın B C noktalarındaki geyiklere olan uzaklığı toplamı neymiş? otuz beşmiş arkadaşlar. Yani şurayla şuranın toplamı otuz beş. Tamam. B A'da elli üç, otuz yedi. Bizde ne var? Sinüs elli üç, sıfır sekiz arkadaşlar. Fizikten bunu bilirsiniz. B C noktaları arasındaki kaçmış? Şurayı soruyor bize. Tamam. B C'yi soruyor. Şimdi arkadaşlar sinüs elli üç, otuz yedi denilen şey aslında üç, dört, beş üçgeni ya da altı, sekiz, on üçgeni. Tamam. Zaten şuradan sekiz bölü sıfır sekiz ne demek arkadaşlar? sekiz bölü on demek. Şöyle göstereyim hemen. Sinüs elli üç. sekiz bölü on sa buraya ne kalıyor? otuz yedi. O da altı bölü on geliyor sinüs otuz yedide. Tamam. Ama bunu şöyle yapabilir miyiz? Sadeleştirip sekiz bölü on dediği ne aslında? dört bölü beş. Şuraya dört, şuraya üç, şuraya beş üçgenine ben bunu çekebilirim. Niye buna uğraşıyorum? Rasyonelle uğraşmayı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Tamam. Şimdi sinüs elli üç sıfır sekiz ise yani dört bölü beş ise bura dört K, bura beş K, bura üç K geldi mi arkadaşlar? Bu kez bakın elli üç buraya düştü mü? Şura dört K, bura beş K, bura üç K. Şimdi buradan başlayalım. Bakın beş K burada. Ulan hepsine de K dedik, pardon. Sakin durun. Bunlar aynı K'lar değil. Şuna M diyeceğiz gençler. dört M, üç M, beş M diyeceğiz. Tamam. Şimdi beş K ile beş M'in toplamı neyi vermişti bize arkadaşlar? Burada otuz beş vermişti. beş K artı beş M otuz beş ise K artı M buradan ne gelir bize? yedi gelir arkadaşlar. Şimdi birincisi bunu biliyoruz. İkincisi bakın burada üç K neye denk geldi? dört M'e.
üç K dört M'e eşitse şuna dört A derim. Buna da üç A der miyim? Demek ki K dediğim dört A, M dediğim üç A, toplarsam yedi A yedi ise arkadaşlar A buradan ne geldi bize? bir geldi. A bir ise K dört A olduğu için dört, M üç A olduğu için üç geldi arkadaşlar. Şimdi işimiz bitti mi o halde? Şura dört K'ydı. K'yı ne bulduk? dört bulduk arkadaşlar. Ne geldi bize o halde? on altı geldi. Şura üç M'di. M'i üç bulduğumuz için arkadaşlar ne geldi? dokuz geldi. E on altı bura. dokuz da bura. B C uzunluğumuz yirmi beş geldi. Cevabımız Denizli'ydi burada da. Son bir sorumuz var. Bu da basit bence arkadaşlar. dokuz, on iki, on beş, altı, sekiz, on üçgenlerinden bir üçgen cetvel mi oluşturmuş? Bu cetvelleri şurada yamuk yumuk bir hale getirmiş. Bize demiş ki F E'nin F B'ye oranı sıfır üçmüş, yani üç bölü onmuş. Bana demek istiyor ki şura üç K ise arkadaşlar bura on K, çünkü üç bölü on oran var değil mi? E şimdi bu cetvelin kısası neydi? altı, uzunu neydi? sekiz. Kısayı uzunu göz kararı mı veriyoruz arkadaşlar? Hayır. Nereden veriyorum? Bakın B ile C, B ile C on. C F altı, C F altı harflere göre veriyorum. Geometride göz kararı iş yapmayın. E bura altı, bura sekiz ise bura ne olacak? on olacak. E on ise K demek ki bir. E K bir ise arkadaşlar, şura demek ki üç, şura demek ki onmuş. E şimdi bakın üç burada, altı burada. Bu sarının hipotenüsü neydi? on beşti. dokuz olduğuna göre buraya ne geldi? altı. E şu cızıklı yer neymiş? Ee, orada onmuş arkadaşlar. Bura zaten dik altı, sekiz, on üçgeninde burada oluştu. Bize sinüs C B A'yı soruyor. C B A dediği açı arkadaşlar, yine maviyi boyarsam bura değil mi? Sinüs C B A açısından bakarsak altı bölü ondan arkadaşlar üç bölü, ha, hiç bozmayalım, virgüllüymüş, sıfır virgül altı gelir. Cevabımız da Ceyhan yapar. Bu da son sorusuydu testin galiba. Fena test değildi bence gençler. Güzel orijinal sorular vardı işin içinde. Görüşürüz o zaman. Kendinize iyi bakın. Hadi Allah'a emanet.